Değerli izleyenler, memur ve memur emeklilerini ilgilendiren üç bin altı yüz ek gösterge için tarih netleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha düzenlemeyi iki bin yirmi iki yıl sonuna kadar çözeceklerini duyurdu. Buna göre düzenlemeye ilişkin ilk çalışma Kasım ayında yapılacak. Peki üç bin altı yüz ek gösterge maaşlara nasıl yansıyacak? Detaylar haberimizde.
Öğretmenlerimizi de kapsayan üç bin altı yüz ek gösterge meselesini önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüme kavuşturmayı planlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üç bin altı yüz ek gösterge tartışmalarına son noktayı bir kez daha koydu. Ek gösterge için tarih verdi. Düzenlemenin iki bin yirmi iki yıl sonunda hayata geçirileceğini duyurdu.
üç bin altı yüz ek gösterge memurların maaşını hiçbir şekilde etkilemiyor. Ee, üç bin altı yüz ek gösterge sadece emekli olduklarında, e, alacakları maaşı, e, etkileyen bir düzenleme.
üç bin altı yüz ek gösterge konusunda ilk çalışma Kasım ayında Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantısında görüşülecek. Oluşturulacak komisyonla birlikte maliyet hesabı yapılarak ek gösterge artışlarının kapsamı belirlenecek. Komisyonda memur kesimini Memur Sen temsil edecek. Ayrıca Hazine ve Maliye Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Sosyal Güvenlik Kurumu ve Strateji Bütçe Başkanlığı da yer alacak.
Burada, e, en önemli gündeme gelecek konulardan birinin üniversite mezunlarının üç bin altı yüz ek gösterge alabilmesi konusu olduğunu belirtmek gerekiyor.
Düzenlemede en önemli konuysa memur emekli aylıkları ve ikramiyelerindeki artış oranı.
Mevcut durumda otuz yıl hizmeti bulunan öğretmen ve polislerin emekli aylığı dört bin iki yüz yetmiş üç lira. üç bin altı yüz ek gösterge hayata geçtiğinde emekli aylığı yüzde yirmi iki nokta altı oranında yani dokuz yüz kırk üç lira artacak. Böylece emekli aylıkları beş bin iki yüz on üç liraya, emekli ikramiye tutarı da otuz üç bin dokuz yüz seksen iki lira yükselerek yüz seksen yedi bin dokuz yüz altmış iki liraya çıkacak. Hemşireler ve diğer imam hatiplerin emekli aylığı ise yüzde yirmi beş nokta altı oranında yani bin altmış üç lira artarak öğretmen ve polislerle eşitlenecek.
Emekli maaşlarında yapılacak önemli bir, e, iyileştirme olduğu için gerçekten üç milyon devlet memurunun, e, çok, e, hevesle bekledikleri bir haber haline gelmiş bulunuyor.
İsrail.